Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber harika bir ayva tatlısı tarifi yapacağız. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Destekleyen arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum ve tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle hazırlayacağımız ayvalarımız kararmaması için bir kase dolusu suyumuzu hazırladık. Suyumuzun üzerine yarım adet limon suyu sıkalım. Dediğim gibi hazırlayacağımız ayvaları kararmaması için bu suyun içinde bekleteceğiz. Ve şimdi ayvalarımızı soyup hazırlamaya geçelim. Bu tarifte istediğiniz ölçülerde ayva kullanabilirsiniz. Ve kabuklarını soyduğumuz ayvaların uç ve sap kısımlarından keserek düzgün bir şekilde almasını sağlayalım. Ardından ikiye bölelim. Ve çekirdek kısmını bir bıçak yardımı ile düzgün bir şekilde çıkaralım. Daha önce de dediğim gibi çekirdeklerini kesinlikle atmayın arkadaşlar. Ayvalarımızı tenceremize yerleştirdikten sonra bunları tenceremize ilave edeceğiz. Ayvalarımıza renk ve kıvam katacaktır. Ve hazırladığımız ayvaları daha önceden limonlu su hazırlamıştık. Onun içine bırakalım ve diğer ayvalarımızı hazırlayana kadar kararmaması için o suyun içinde bekletelim. Ve bütün ayvalarımıza aynı işlemi uygulayalım. Gördüğünüz gibi şu çekirdeklerini alacağız ve kullanacağız. Ve uygun bir tenceremize öncelikle kabuklarını soymuş olduğumuz ayvaların dediğim gibi kabuklarını atmadık ve kabuklarını taban kısmına yayacağım. Hem ayvalarımız piştiği zaman tabana yapışmaması için hem de güzel koku ve renk verecektir. Onun için temiz gördüğümüz kabuklarını tenceremizin taban kısmına bir güzel yayalım. Ardından ayvalarımızı alalım ve içine 2 adet karanfil saplayalım arkadaşlar. Bu pişerken mis gibi bir koku sağlayacaktır ve lezzetini arttıracaktır. Böyle karanfilleriyle hazırladığımız ayvalarımızı tenceremize dizelim.
Ve bütün ayvalarımıza aynı işlemi uyguladıktan sonra üzerine ayıklamış olduğumuz ayva çekirdeklerini ilave edelim. Ve bir adet odun tarçın ilave ettik. Ardından her ayvanın üzerine gelecek şekilde birer yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave edelim. Ama eğer sizin ayvalarınız ekşi ise, tadında ekşilik çok fazla varsa birer buçuk yemek kaşığı da yapabilirsiniz. Benim şu anda yapmış olduğum ayvalar hafif ekşi geldi bana. O yüzden birer kaşıktan fazla ilave edeceğim. Ama sizin ayvalarınız tatlıysa birer kaşıktan fazla ilave etmeyin arkadaşlar. Yoksa çok ağır bir tadı olacaktır. Dediğim gibi benim ayvalarım biraz ekşi. O yüzden 1,5 yemek kaşığı kadar kullandım. Ardından tenceremin içine çeyrek çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Ayvalar piştikçe kendi suyunu da salacaktır. O yüzden çok fazla su ilavesi yapmayın. Ve kapağını kapayıp ocağa alalım. Fokurdamaya başladığı zaman ocağımızı orta ateşe getirelim. Ve suyunu çekinceye kadar bekleyelim. Gördüğünüz gibi böyle kendi halinde yavaş yavaş rengini de almaya başladı. Böyle rengini aldıkça suyundan birer kaşık alıp ayvaların üzerine gezdirebilirsiniz arkadaşlar pişme esnasında. Kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterin. Ayva çabucak parçalanabilir. Onun için dediğim gibi kontrollü bir şekilde bu fokurdamadan sonra kapağını kapatmadan dediğim gibi arada kaşıkla suyundan alıp üzerine gezdirebilirsiniz. Ve ayvalarınızın piştiğinden emin olduktan sonra ocağınızın altını kapayın ve servise hazır hale gelecektir. Ardından isterseniz ayvalarınızı dondurma veya kaymaklı servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda ben yavaş yavaş altını kapatma aşamasına geleceğim. Toparladı. Rengini de yavaş yavaş almaya başladı. 2-3 dakika daha bekledikten sonra altını kapayacağım ve servis yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz dondurmayla, isterseniz kaymakla servis yapabilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yapan deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.